Hoş geldin evimize, şiir oldun dilimize, bayram gecesi, bayram gecesi. Ramazan doğan güneş gibidir, açar gönül perdesini. Bayram günü küslük olmaz, dinle bu dostun sesini. Büyüklerin ellerini öp, sevindir cümle küçükleri. Temaşamızı seyre gel, paylaşalım bayram neşesini. Hay hay! Efendim bu güzel bayram gününde Karagöz'üm gelse, bizi seyre gelenlere sefa ve neşe verse. İş neymiş görelim Mevlam işimizi rast getire. Yâre bana bir eğlence.
Başladı yine işkence.
Naz yapılmaz bayramlaşmaya gelene.
Tamam, geldim, söyle.
Karagöz'üm bayramın kutlu olsun.
Asıl senin ayranın kurtlu olsun.
İki gözüm, Karagöz'üm bayram geldi.
Evde yok deseydin.
Niye yahu?
Borcum var.
Olsun, sen yeter ki niyet et, bayramdan sonra tutar ödersin borcunu.
Bayram beni sudan gelinceye kadar dövsün, sonra mı ödeyeyim?
Bayram seni nasıl dövsün?
Döver o, döver. Tersi pistir bakkal bayram.
İlahi Karagöz'üm, bakkal bayram değil, Ramazan bayramı. Hani orucumuzu tutarız, ay tamamlanıp hilal görününce de bayram ederiz.
Ha, sen şeker bayramı diyorsun ya.
Şeker bayramı da derler ama aslı Ramazan bayramıdır. Çünkü bu ayda tutulan oruçların sevabı vesilesiyle cümle Müslümana bayram hediye ihsan olunmuştur.
Sen de muhtar gibisin. Habire birilerini sayıyorsun, anlamıyorum. İhsan'ın oğlu gelmedi bayramlaşmaya.
Canım bırak şimdi bu numaraları. Ben bayramlaşmaya geldim ya.
Olur, barışalım. Ya Hacı Cavcav, küstün müydü sen bana?
Olur mu hiç? Sen benim en aziz refikimsin. Ben sana küsmem. Hem küs olsak bile bayramlarda küs olanlar barışır. Uzak olanlar buluşur. Herkes büyüklerini ziyaret eder. Onların gönlünü ve de ihsan ettiği hediyeleri, paraları alır.
Şimdi aynı dilden konuşmaya başladık. Nasıl alır mesela parayı?
İşte efendim büyüklerinin elini öper.
Sen benim büyüğümsün, öpeyim Hacı Cavcav.
Aman Karagöz'üm ayıp oluyor. Biz seninle akran değil miyiz?
Sensin katran, ver parayı.
Sen benden büyüksün. Onun için kapına geldim.
Yemezler. Ben senin yarı yaşındayım. Ver parayı.
Nasıl yarı yaşımda olursun?
Ben geceleri saymıyorum Hacı Cavcav. Ver parayı.
Tutturdu bir ver parayı diye. Bak ben şimdi sana bayram için harçlık versem ayıp olur. Kocaman adamsın. Bilirim paraya da ihtiyacın vardır. Gel seninle birlikte para kazanalım.
İyi de kocaman adamlarız. Sakalımız ağarmış. Bize kim harçlık verir yahu?
Yahu öyle değil. Söyle bakalım bayramlarda başka neler yapılır?
Kapı kapı gezilir, beleş baklava yenir.
Canım ona ikram denir başka.
Sonra bir çuval alınır, her kapıdan şekerleme toplanır.
O çocuklar içindir Karagöz. Başka?
Ne bileyim köfteor, sen söyle.
Bayram meydanına hayal perdesi kurulur. Karagöz izlemeye, eğlenmeye gidilir.
Aç karnına eğlenmeye gidemem Hacivat.
Canım zaten biz gitmeyeceğiz. Onlar bizi görmeye gelecekler.
Kim niye görmek istesin senin suratını? Ben her gün görüyorum, bir hayrın olmadı.
Gelirler gelirler. Bak şimdi bayramlaşmaya gelenler olur. Ben sana davetnameler vereceğim. Sen de onları satacaksın. Diyeceksin ki akşama temaşa-i bayram var. Buyurun izleyin. Tekrar et bakalım.
Maşrabada ayran var, suyla temizleyin.
Nereden çıktı bu lakırdılar? Akşama temaşa yapacağız. Sizi de bekleriz diyeceksin.
Akşama telmaşa yapacağız, sizi de ekleriz.
İyi dinle. Akşama temaşa var. Buyurunuz dersin. Bak bak birisi geliyor. Hadi akşam hesabı görmeye gelirim.
Ya ne diyecektim ben unuttum. Hemen de gitti. Dur bakayım, kimmiş o gelen?
Bayramın mübarek olsun Karagöz amca hanım teyze bey hanım.
Aha geldi altı kulaç beberuhi.
Ver elini öpeyim amca teyze bey hanım.
Yahu sana öğretemedim, Karagöz Bey amca diyeceksin oğlum.
Tamam Karagöz bey hanım teyze amca.
Ya bu kadarcık bünyeye Allah bu kadar akıl sığdırmış demek ki.
E hani bayram haçtı?
Haşlama olsa ben de yerim kerata.
Şeker de ikram edilmez mi?
Şeker yersen dişlerin çürür. Bana bak. Sen davetname alır mısın?
Neymiş o, yeni mi?
Vallahi yersen yenir. Kağıttan. Öğle vakti Hacivat'la telmaşa yapacağız. Onunla tutar yersin.
Alayım ama kimseye söyleme.
Neden o?
E senin saçmalıklarını dinlemek için paya verdiğimi duyarsa annem kızar.
Saçmalık sensin altı kulaç. Param var mı?
Vay, bakkaldan aldığım paya üstleği var. Kabul mü?
Oh oh. İyi al bakalım davetname. Ver bana şu para üstlerini.
Al sana paya üstleği.
Yahu sakız bunlar.
Bakkal bana paya üstü bozuk yok diye hep bunları veriyor. Ben anlamam, aldım davetnamemi.
Çiğnenmiş bunlar.
Paya bu amca teyze bey hanım. Biraz yıpranmış elden ele. <laughs>
Vay kerata seni. Eyvah para gitti. Neyse bu sakızları Hacivat'a veririm çiğnesin köfte olur. Dur bakalım başka biri daha geliyor.
Merhaba, merhaba Karagöz Efendi.
Bana bak, adımı düzgün söyle.
Olur, bundan sonra üzgün söyleyeceğim. Bayramın kutlu olsun.
Dili de dönmüyor ki bayram kutlasın. Teşekkürler Solomon Efendi. Hepimize kutlu olsun.
Dediler bayramda el öpünce harçlık vermek gerek.
Yemezler Solomon. Öptürmem elimi.
Elin üstüne ne koydun efendi?
Ne olmuş elime bakayım. Vay uyanık, hemen de elimi kaptı. Bana bak Solomon Efendi, ben senden küçüğüm. Ben sana nasıl açık vereyim yahu?
Nasıl? Sen kaç yaşındasın?
Ben 10 yaşındayım.
Nasıl olur? Sakalın var senin.
E ne olmuş, senin de var.
10 yaşında çocukta sakal olur. Nasıl 10 yaşındasın?
Solomon Efendi, ben ondan sonra saymayı bilmiyorum. 10 olunca bıraktım.
Ah so. Peki tatlı?
Yok.
Şeker de mi yoktur?
Bak istersen davetname var. Akşama telmaşı yapacağız. Ama parasıyla ha.
Ne yapacağım tel başayı? İsteme.
İşte güldürük falan yahu. Bak ben de davetname satıyorum.
Kaça satarsın?
10 lira.
Yok olmaz, çok dedin bre. Versem sana 2 tane 5 lira.
Oh oh, herif parayı ikiye çıkardı. Dur ben bir pazarlık yapayım. Olmaz, az dedin.
Versem sana 3 tane 2,5 lira olur.
Oh, pazarlık kırıştı. Olmaz, çık çık.
O zaman versem sana tam 4 tane 1 lira.
Olur.
O zaman versem sana 4 kere 1 lira olur.
E o da olur.
Al bakalım sana bir kere 1 lira ver bakalım. Al bakalım sana 2 kere 1 lira ver bakalım. Al sana 3 kere 1 lira ver bakalım. Al bakalım sana 4 kere 1 lira. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol Solomon Efendi. İyi kazıkladım herifi. <laughs> Bir dakika ya, 1 lira var burada. Solomon Efendi, gel buraya.
Geldim Karagöz Efendi.
E bir tek lira var burada.
Bir yanlışlık olmuş olabilir. Ver bakalım o tek 1 lirayı.
Al.
Bu kadarcık bayram harçlığı ayıp değil mi bre senin gibi adama? Neyse sağ olasın. İyi bayramlar.
Berhudar ol Solomon Efendi. Aman yahu, vere vere 1 lira verdi, onu da harçlık aldı gitti. Bak hergeleye.
Karagöz'üm, sattın mı bakalım davetnameleri?
Sattım sattım da hava aldım yerine. Bana bak, ben perdeye de çıkmam, telmaşa da yapmam.
E işte çıktın ya Karagöz'üm, temaşa ettik ya işte.
Nerede yahu? Telmaşa ne zaman yaptık?
İşte bunlar hep bir temaşa. Sen para kazanırsın, bizi seyre gelenler eğlenir, güler diye güzel bir bayram temaşası eyledik.
Sen beni mi kandırdın para kazanacağız diye? Hani yahu para?
Canım kazandın ya işte az önce.
Hangi para? Yoksa sen mi aldın bayram harçlıklarımı? Şimdi yaktım seni. Kaçma Hacivat. Gel buraya.
Yıktın perdeyi, eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen.
Kaçtın ama kurtulamazsın. Bir sonraki oyunda senin elime geçirirsem sorarım ben sana. Efendim oyunumuz burada erdi sona. Bayramınız kutlu, ömrünüz mutlu ola. Sürçülisan ettiyse affola. İyi bayramlar.